Hançer de alacak vallahi. Höt. Gel. Vay yavrum hançer. Gel, gel, gel. Hançer. Vallahi dalıp dalıp deviriyor, dalıp dalıp deviriyor. Oh. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Kılıç nerede kılıç? Kılıç nerede lan? He? Hançer vallahi hiç bana mısın demiyor abi, kalabalık kızan köpekler herhalde arkadaşlar. Patır kütür gel, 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 gel. Kılıç, kılıç. Vallahi kılıç onların peşine mi takıldı, ne oldu lan? Gel, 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 gel. Gel oğlum gel. Gel, gel, gel kılıç. Aferin benim oğluma gel. Gel, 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 gel. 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 Arkadaşlar zamanında şapkanın ucuna telefon tutacağı yapmıştım. İnşallah şu an kamera çekiyordur. Gel paşam gel. Gel oğlum, aferin sana. <laughs> Abisinin peşine nasıl koşturuyor. <laughs> Vallahi kızan köpekleri hepsi bir koştu arkadaşlar ama hançer vallahi ben uzaktaydım yani. Ben uzaktaydım. Hançer patara kütara bir vuruyor bir yıkıyor, bir vuruyor bir yıkıyor. <laughs> Düz ama hançerden iri köpekler yani arkadaşlar. Bu ha öyle kotiyatı köpekler değil. Hançer Hançer yine yola düştü gidiyor dürzü. Allah'a bak uçuyor mübarek. <laughs> Kılıç da yanında. Ulan hele şükür kavuştum ben size lan. Anam bu neymiş, daha daha kopuyor bana ne varsa dürzü. Lan yanımda gezmiyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok ya. Cu cu bu farklı bir şey ya. Vallahi yani inanın tam videoya çekemedim. Biraz aşağıda kalıyordum arkadaşlar. Yani orada bir sürü köpek koştu. Hepsine tek başına üstlerine koştu. Ona dalıyor, ona dalıyor. Acayip bir şey ya. Abi hiç mi? Ulan bunlar kalabalık şöyle böyle demiyorsun lan. E? <laughs> Dürzü. Bugün öyle ben de gezerek geldim. Bunları da gezdirerek getirdim. Bana da iyi oldu. Temiz hava geze geze.
Abisinin peşinden hiç ayrılmıyor arkadaşlar. Şurada iki tane erkek köpek var da habire kaçıyorlar. Bunlara bir bakak bakayım nasıl bir şeymiş. Evet. Kılıcın duruşa bakın arkadaşlar maşallah. Şimdi buraya gelmemdeki sebep kılıç biraz cesaret alsın diye arkadaşlar. Kılıç biraz cesaret alsın diye. Oh, aferin size, tamam. Sakin paşalar. Saruş. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Aferin size. Kavga yok oğlum. Kavga yok. Ha, hadi kukleşin, hırlaşın ama kavga etmeyin, dürdülük yapmayın. <laughs> Kuşlar. Tamam. Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam paşam, tamam. Aferin size. Hançer yorgun bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Hançer koştura koştura geldiği için yorgun. Tamam oğlum, aferin size. Kavga yok. Aferin. Sakin. Hı. Kılıç. Babuşko. Tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Aferin size. Tamam, sakin. Sakin. Kılıcı iyice alıştırıyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Tamam. Sakin. Sakin. Hançer yorgun, yorgun arkadaşlar. Şimdiye var ya %100 daldıydı yani. %100 daldıydı ama yorgun olduğu için fazla şey yapmıyor. Bir de biliyorsunuz zaten kılıç şey hançer kolay kolay dalmıyor arkadaşlar. Kolay kolay dalmıyor yani. Bir de sana bak lan ya. Dürzü.
Bak onlar iki arkadaş olmuşlar. Siz de olacaksınız siz de. Tamam mı? Ha, dürzüler. Ay yavrum oğlan. İşediği yeri geri mühürledi bak. Gelin bakalım gel. Hançer. Gelin bakalım. Onları yokladık. Gelin bakalım. Gel. İkiye ikiydiniz oğlum. <laughs> Kılıç. <laughs> İkiye ikiydiniz oğlum. He? Şuradaki yavruların yanına gidelim gel. Gelin bak. Şuradaki yavrular nereye gitti onlar? Onların yanına doğru gidelim. Ah. Vallahi benim de nefesim açıldı arkadaşlar. Yürümek iyi oldu. Neredeler, neredeler? Bunlar nereye gitmiş? Aha buradalar. Ulan Kılıç. Ulan Kılıç. Daha bir şey bilmiyor arkadaşlar. Abi çok şey öğrenecek. Daha çok şey öğrenecek. Babayın ağzına tükür hançer. Vallahi bir gün bana çarpacak diye korkuyorum arkadaşlar. Böyle bir geliyor ki. Yani mermi mermi hikaye, roket roket arkadaşlar. Vallahi diyorum bak bir gün bana çarpacak diye korkuyorum. Ah. Aynı dansöz gibi bu gelirken sağa sola. <laughs> Vallahi diyorum yapacak bir şey yok abi. Çarpsa var ya zıngıladır yani. Vallahi bak. <laughs> Bir çarpsam var ya böyle zıngıl zıngıl zıngıladır vallahi. Ya ayakları kırar Allah göstermesin. Ya kaldırır yere vurur kurpeden. Bak vallahi arkada kaldım buna hançere bakıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Kopa kopa geliyor hemen. <laughs> Dürzü.
Vallahi şurada az dinleneceğim arkadaşlar. Uf, yoruldum. Heh. Da az oturalım. Anam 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 anam. Çünkü bakın arkadaşlar, hatta şöyle de söyleyeyim. İlk çiftlikten çıktığımızda hançer yorgun değildi biliyorsunuz. Bir sürü köpek koştu. Vallahi hepsine de patara kütere daldı. Hiç bana mısın demedi. Buradaki olayda da dediğim gibi hançer yorgun arkadaşlar. Ha, o köpekten yine tepki gelseydi yine bayağı bir sert dalardı yani. Ama yorgunluk çok farklı bir şey arkadaşlar. Geldiğimiz yol en aşağı 3 kilometre var. Bir de yani hançerin yani bir şöyle hani zamanında anlattım ya arkadaşlar. Ben şuradan şuraya 100 metre giderken hançer o 100 metreyi 500 metre yapıyor. O tarafa koş, bu tarafa koş, o tarafa koş, bu tarafa koş. Hayvan yoruluyor yani arkadaşlar. Yani biz 3 kilometre geldik ama belki hançer 3 kilometrede 10 kilometre koşmuştur yani. O tarafa bu tarafa. Gelin bayım az oturak gel. Dereye indireceğim, oradan da o taraftan gezerek giderek gelin bayım. Adam aslanları lan bunlar. Adam aslanları lan. Artistler. Arkadaşlar hançer bakın böyle inerken tam şurada şu bölgede arkadaşlar felaket bir şekilde işiyor ve felaket bir şekilde kazınıyor arkadaşlar. Yani %1 milyon buralara bir şeyler geliyor arkadaşlar. Yani kurt murt buralara bir şeyler geliyor arkadaşlar. Yani her geldiğimizde burada felaket bir şekilde kazınıyor. Arkadaşlar bundan sonrasını kamerayı yani telefonu şapkaya takıp da şu araya takacağım arkadaşlar. Böyle çekim yapacağım. Bir deneme yapacağım. Nasıl olacak, nasıl bitecek. Artık bir deneyelim bakalım. Kamera Bu şekilde iyi arkadaşlar ama sadece şöyle elimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle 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 ön tarafta telefonun ağırlığı var ya, biraz böyle sekiyor yani arkadaşlar. Kalkıp kalkıp iniyor. Bir sekmesi var. Normalde şöyle kaşlarımı kaldırıp sabit tutarsam <laughs> fazla sekmiyor ama boşa bıraktığımda sekiyor. Şöyle vallahi aslında güzel bir şey de işte sekmese tadından inmeyecek arkadaşlar. Yani şu anda iki elim de boşta. <laughs> Dürdüler. Dereye inmişler bile. Tamam, şuradalar. Yandılar yandılar. Havada sıcak. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Artistler. Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Sonbaharın değişik değişik renkler arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, sarı, turuncu harmanlanmış. Güneşe karşı gidiyoruz gerçi, bir de orası var ya. Bir de güneşe karşı gidiyoruz. Kameranın çekim olayında biliyorsunuz güneş arkamızda kalması lazım. Bu şekilde.
Benim gözümden görüyorsunuz diyor ya arkadaşlar. <laughs> Ben nereye bakarsam siz de oraya bakıyorsunuz. Şu derenin alıcı. Dere, dere, dere. Ay yavrum. Hançer. Dalacak mıydın lan? He? Soğuk sulara. Şuradan bir su içelim. Kendimize gelelim. Şöyle suda yansımamız olur mu? Evet, oldu. <laughs> Fazla içmeyelim. Terli, terli, terli yürüyoruz. Şöyle bir kontrol edelim. Çekiyor mu, çekmiyor mu? Çekiyor. Çekiyor. Devam ki. Devam ki. Ha, yeşillikler yiyin oğlum. Vitaminleri alın. Oh. Böyle dereye inince arkadaşlar daha sıcak oluyor. Evet, fermuarları açtım. <laughs> Hançerin gözü dağlarda arkadaşlar. Nereden ne gelecek, ne yapacak? Bakınıyor. İlk çıktığımızda da şöyle yanımda geçse dürdü. Uça kaça uça kaça gidiyor. Videosunu alamıyorum.
Biz nasıl geçecek uşak? Siz geçtiniz de. Şu taşlar sağlam mı acaba? Hı. Dandini dandini dastana. Hoppa. Kılıcına hançer girmiş bostana. <laughs> En güzeli şu ağaçların üstünden geçmek arkadaşlar. Hı. Hazır köprü kurulmuş. <laughs> Bak, koku aldılar var mı? Dur bak. Hançer karşıya geçti yine. Dağlara doğru dürzü. Hanimiş hançer?